Londra'da düzenlenen Notting Hill Karnavalı yoğun güvenlik önlemlerinin gölgesinde geçti. Polise şişe fırlatan gençler günler öncesinde kente egemen olan sokak protestolarını çağrıştırsa da polisin aldığı yoğun güvenlik önlemleri nedeniyle olaylar büyümedi. Karayip kültürünü yansıtan danslar, şarkılar ve yoğun alkol tüketiminin egemen olduğu karnaval esnasında kontrollerin de günün ve gecenin her saati yapıldığı gözlendi. Londra'da altı Ağustos'ta başlayan sokak eylemlerinin ardından düzenlenen en büyük gösteri olan karnaval nedeniyle iki yüz on dört kişinin tutuklandığı belirtildi. İngiliz polisi tutuklamaların nedenini uyuşturucu ile ilgili suçlar ve hırsızlık olarak açıkladı. Kentte görev yapan altı bin beş yüz polise normalden daha fazla yetki verildi ve sokakta istenilen kişiyi durdurma ve arama imkanı sağlandı. Özel yetkili polislerin kentte kuş uçurtmaması bu yılki karnavalın en önemli dipnotu olarak kayıtlara geçmiş oldu.